Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airbus uçağına manuel bir şekilde rota girme işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi öncelikli olarak uçağımızı kalkış yapacak olduğumuz havalimanına herhangi bir kapıda seçerek başlatıyoruz. Şimdi şöyle hızlıca uçağımızın içine doğru geçelim. Kapılarımızı açalım. Kokpitimize girmeye başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar uçuş planımızı tabletimize çekiyoruz ilk olarak. Ardından şuradaki taraftan seçiyoruz. Burada Flight Planner, yani burada uçuş planımızla ilgili gerekli bilgileri görmüş ve görüntülemiş olacağız. Şimdi arkadaşlar diğer bir işlem olarak da buradan uçağımızın bataryalarını açıyoruz. Ardından uçağımıza gücü veriyoruz. Bunları kapatabiliriz. Şöyle öncelikli olarak MCDU'nun bir kendine gelmesini bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. ND ve PFD panellerimiz de 40 saniye içerisinde gelmeye başlayacak. Şuradan da görebilirsiniz. Olarak arkadaşlar bahsettiğim gibi tabletinizi açıyorsunuz Fenix uçaklarında. Fenix yazısına geliyorsunuz ve burası normalde boş oluyor. Şu şekilde gösterebilirim. Şuradan Reset All yaparak uçuş planını kaldıralım. My Flights'e geliyoruz. Buradan bastığımız takdirde oluşturduğumuz planını bizler için uçağımız aktif ediyor olacak. Şimdi ardından tekrardan yukarıdan Briefing Room'a geliyoruz. Burada uçağımızın kalkış esnasında girecek olduğumuz gerekli bilgileri yer alıyor. Şimdi kısaca bunları uçağımızı işlemeye başlayalım. İlk olarak arkadaşlar buradan ATSU kısmına geliyoruz. Ardından AOC menü diyoruz. Ardından Flight Unit var. Buna basıp en sağ alttaki Unit Data Requesting'den öncelikli olarak bir rotamızı yüklüyoruz uçağımıza, uçuş bilgilerimizi.
Arkadaşlar, burası yüklendikten sonra bakın burada kalkış yapacak olduğumuz havalimanı, iniş yapacak olduğumuz havalimanı ve divert edecek olduğumuz alternatif havalimanımız için ICAO kodları var. Üstte de görmüş olduğunuz gibi bir call sign'ımız var. Buradan unit kısmına geliyoruz. Burayı tamamen elimizle dolduracağız. Hani otomatik doldurmasını isterseniz unit request'e basarak da yapabilirsiniz bunu. İlk olarak havalimanlarımızın ICAO kodunu girmemiz gerekiyor. Ordu Havalimanı Lima Tango Charlie Bravo. Araya slash koyuyoruz. Ardından Sabiha Gökçen'i yazıyoruz. Lima Tango Foxtrot Juliet. Ardından en sağ üstte basıyoruz. Daha sonrasında burada şu flight number'ın üzerindeki alan pas geçtiğimizde inecek, divert edecek olduğumuz meydan. Bunu LTFM yani Lima Tango Foxtrot Mike olarak uçağımıza giriyoruz. Alt tarafa da call sign'ımızı. Ya call sign şu an için THY görünüyor ama biz PGT yapabiliriz bunu. Yani Santürk 1909 olarak flight number'a işledik. Burada bu cost index ve cruise yani flight level uçağımızın irtifasını görüntüleyebilmemiz için SimBrief ekranınızın açık olması gerekiyor ya da Fenix uçaklarını bu tabletten de görüntüleyebiliyorsunuz. Uçağımızın seyir irtifası 34.000 feet olacak. Cost index'imiz de 12. Bakın cost index'imiz şuradaki değer arkadaşlar. Burada da flight level yani uçağımızın havadayken maksimum çıkabileceği seyir irtifası. Yani bu uçağın sınır irtifası değil. Girmiş olduğumuz rotada 34.000 fitte seyretmemiz gerekiyor. Bu yüzden uçağımıza 34.000 fit set edeceğiz. Şimdi bunu MCDU'ya işliyoruz. Cost Index 12, Flight Level 340 olarak set ediyoruz ve buradaki işimizi tamamlamış oluyoruz. Buradan daha sonrasında bakın sağ tarafta Winds var. Rüzgar verilerini çekmek için Wind Request diyoruz. Rüzgar verilerini çekmeyen arkadaşlar varsa da artık bu videodan sonra daha detaylı bir şekilde bu işlemi yapabiliyor olacak. Tekrardan Wind Request diyoruz. Ardından bizi F-plan yani Flight Plan noktasına atacak. Buradan Uplink Insert dediğimizde rüzgar verilerimizi uçağımıza yüklemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan durum şu. Biz sadece kalkışı gireceğiz. İnişi via ve waypointleri girdikten sonra gerçekleştireceğiz. İlk olarak Ordu Giresun Havalimanı'na geliyoruz. Departure diyoruz. 2.8 pistinden kalkışımızı yapacağız. Burada hemen şu soldan fuel'un altındaki alana geliyoruz. Bakın buradaki Waypoint'leri ve via'ları uçağımıza işleyeceğiz. İlk olarak kalkışımızı giriyoruz. EMLA, EMLAT 1 November. EMLAT 1 November'ı buradan set ediyoruz ve ardından insert diyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken şey okları kullanarak aşağı iniyoruz. Bakın EMLAT'a kadar geliyoruz. EMLAT'tan sonra bir bağlantımızda bir flight plan discontinuity, yani bir kopukluk var. Sol taraftan EMLAT'a basıyoruz. Ardından en sağ altta Airways var. Buna basıyoruz. Bu da bizim rotamızı via ve waypoint'lerle kendimizin girebilmesini sağlayacak. Şimdi EMLAT yazılı olduğu için biz ilk olarak UV 71 via'sını yazıyoruz. UV 71. Bunu via olarak geçiyoruz. Bunun karşılığı neresiymiş? Bak. Bak olarak set ediyoruz hemen. Bunu da karşısına getiriyoruz. Ardından bu şekilde devam ediyoruz. UL 614. UL 614. Via'ya girdik. Karşılığı Umrun. Daha sonrasında Umrun olarak set ediyoruz. Daha sonrasındaki ara noktamız neymiş? UG8 Toker. UG8 ve Toker. UG8 karşılığı da waypoint olarak Toker olacak. Şöyle Toker'imizi de hemen set edelim. Evet arkadaşlar. Via ve waypoint olarak manuel bir şekilde rotamızı bu şekilde giriyoruz. Ardından zaten Sabiha Gökçen için burada SID'miz var. Yani biz aslında şu şekilde SID'ye kadar ve orada havalimanı kalkış EMLAT'ta EMLAT ve Toker 1 Golf'ün arasındaki noktaları uçağımızı şu an işledik. Buradan Temp Insert dediğimizde uçuş planımızı aslında manuel bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şöyle aşağı doğru indiğimiz takdirde bakın şimdi şöyle yavaşça ilerleyelim. Bakın EMLAT'tan sonra Ostut, Terme, Samsun Çarşamba Havalimanı, Havza, Orvor, Akedo, Ergun, Ekmek, İlhan, Buk, Bak. Bakın girmiş olduğumuz waypoint'ler böyle bu şekilde geliyor. Ardından Flight Plan Discontinuity yazımız var. Şimdi burada Sabiha Gökçen Havalimanı Destination olarak yani Arrival'ına geliyoruz. İniş yapacak olduğumuz pistimiz Sabiha Gökçen Havalimanı yeni pisti olan 06 sağ pisti Toker 1 Golf. Şimdi buradan 06 sağ pistimizi seçiyoruz.
06 right ILS Zulu olsun. Buradan Toker 1 Golf seçiyoruz. Toke 1 Golf. Burada bakın arkadaşlar, sol üstte bir de Via olacak. Bu Via'dan da OBX'i seçiyoruz. Diyeceksiniz ki burada Via olarak OBX'i neden seçtik? Arkadaşlar, şu nedenden dolayı bakın. Chart'ımızı açalım. Sabiha Gökçen'e bir gelelim. Approach ILS Zulu 06 sağ pisti için. Bakın burada direkt OBX'ye bağlanıyoruz aslında. Yani rotamız, planımız oluştuktan sonra direkt OBX'ye bağlanıyoruz. Onu da şu şekilde bakabiliriz. Chart'tan Arrival Toker 1 Golf'e geliyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, burada biz Toker üzerinden geleceğiz. Yani şuradan. Yani biz burada Toker üzerinden geliyor olacağız. Toker 1 Golf yaklaşmasını uygularken bakın şu bizlere verilen bilgilerle geliyoruz geliyoruz. Burada bakın OBX'ye bağlanıyoruz. O yüzden Via'mızı OBX olarak set ediyoruz. Buradan OBX'i seçtikten sonra Return diyoruz. Ardından Insert deyip uçuş planımızı oluşturuyoruz. Şu anda uçuş planımızı aslında manuel bir şekilde elimizle kendimiz doldurmuş oluyoruz. Şöyle kısaca bir rotamıza bakalım. Flight Plan Discontinuity için bir kopukluk bulunuyor mu? Hemen şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Herhangi bir kopukluk yok. Şimdi arkadaşlar, bu uçuş planımızı bir de şu şekilde sizlerle birlikte kontrolümüzü yapalım. Bu şekilde. Orada havalimanı kalkışlı rotamız. Hatta bu rotanızı yaptıktan sonra SimBrief olur, Navigraph olur, buralardan da kontrol edebilirsiniz. Bakın uçuşumuz gayet stabil bir şekilde rotamızda manuel bir şekilde girdik. Burada arkadaşlar daha sonrasında ek olarak şöyle bir bilgi de sizlere verebiliriz. Kalkış yaptığınız meydan bu farklı bir meydan da olabilir. Uçağınızda arıza vesaire durumu da yaşayabilirsiniz tam kalktığınız esnada. Bu nedenle size şöyle bir bilgi daha verelim. Şimdi orada havalimanının ground chart'ını açmamız sizin için daha kolay olacak. Şöyle ground chart'ımızı hemen açalım. Şimdi orada havalimanı için kalkışımızı 2.8 olarak girmiştik arkadaşlar. Burada bakın sağ tarafta 2.8 pisti için heading yönümüzü 277 olarak gösteriyor. Şimdi biz uçağımıza radyal atacağız fix'ten. Lima Tango Charlie Bravo yazısının altındaki bir sonraki waypoint'e geliyoruz. Sağ üstte fix info diyoruz. Buraya Lima Tango Charlie Bravo 2 8 iniş yapacak o kalkış yapacak olduğumuz pisti giriyoruz. Ardından bu şekilde gelecek. Radial'e şurada görmüş olduğumuz heading'i set ediyoruz. Diyeceksiniz ki bu heading'i neden set ediyorsunuz? Arkadaşlar, bu heading'i pist heading'ini ve pist yönünü bulabilmemizi sağlıyor. Bakın şu şekilde. Biraz uzaklaştıralım. Bakın şu şekilde. 2.8 pistine doğru, örnek veriyorum, kalkışı yaptık, uçağımız arıza yaptı. Daha sonrasında pistin yönünü bulabilmek için bu radyal yani heading kullanarak pistin istikametini kolaylıkla bulabilmemizi sağlıyor. Bir de uçaklarda seç plan konumuna geldiğimizde copy activity diye bir de planımız burada bulunuyor. Buraya da uçağınız arıza ya da farklı bir durumda motorunuzda kuş çarpması olabilir, farklı bir hidrolik sistem arızası olabilir. Tekrardan kalktığınız meydana geri dönebilmeniz için de aslında kolaylıkla buradan da bir plan oluşturabiliyorsunuz. Yaptığınız rota üzerine çalışma yapıyorsunuz. Bu da şu şekilde olacak. Tekrardan aynı şekilde kalkış yapacak olduğumuz meydanımız ve aktif kalkış pisti giriyoruz. Daha sonrasında slash koyuyoruz. Ardından uçağımız için heading yönü 277 idi biliyorsunuz. Şöyle tekrardan gösterelim kaçıranlar varsa. Bakın şurada. 277 set ettik. Ben 25 millik istiyorum. 25 mil olarak buraya yazıyorum. Ardından şuradaki Charlie Bravo 510 waypoint'in olduğu yere basıyorum. Daha sonrasında bakın burada bir beyaz bir ok göreceksiniz. Birazdan burada bir tane hold noktası oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar, bu waypoint'e basıyoruz. Ardından buraya hold giriyoruz. Hold'e basıyoruz. Burada course, yani course'umuz neydi? 277. Buraya 277 set ediyoruz. Return diyoruz. Şimdi uçuş planımıza şöyle baktığımızda bakın tekrardan radyal oluşturduğumuz şekilde oluştu. Şimdi burada hold olana giriyoruz bu sefer. Sol tarafa basıyoruz. New destination, yani yeni inecek olduğumuz meydan. Tekrardan Lima Tango Charlie Bravo. Bu sefer pist numarası girmeden buraya getiriyoruz. Ve olası bir durumlara karşı da tekrardan uçağınızı döndürüp piste bu şekilde kolaylıkla getirebilirsiniz. Şöyle yaklaştıralım. Bakın bu da bu şekilde arkadaşlar. Radyal ve yapmış olduğunuz rotanın üzerine çalışma sistemi aslında kısaca bu şekilde oluyor. Bugün sizlerle birlikte Airbus uçağı için ben şu an bunu A320'de gösterdim. Manuel bir şekilde via ve waypoint oluşturarak kendimiz rota girdik. Tabletimizden bakarak. Ardından uçağımızın kalkışta arıza yapması durumunda olası bir duruma karşılık radyal attık. Pist heading'ini, yönünü kolay bir şekilde bulabilmemiz için.
Diğer bir yapmış olduğumuz işlem, oluşturmuş olduğumuz uçuş planının üzerine tekrardan bir arızalanma durumu için bir tane hold noktası oluşturduk 25 millik. Yani burada 25 milde hold'e girmiş olacağız ve bu da pisti bulup tekrardan inişimizi daha kolay bir şekilde bizler için gerçekleştirebilme imkanı bizlere sağlamış olacak. Şimdi burada işte take off hesaplamamız, şuradan fuel'a gelelim ve yakıt değerlerimiz var. Bunları da arkadaşlar kolaylıkla tabletten çekebiliyoruz. İlk olarak şöyle yapalım. Buradan Fenix'e geliyoruz. Buradan Missions Plans konumu var. Buradan Load Aircraft, Ordu Giresun Havalimanı'nda GSX çalışmadığı için burada ben hızlı bir şekilde instant olarak yüklemesini yapacağım. Ardından burada Send to MCDU dediğimizde şimdi bakın buraya işleyecek birazdan. Bu şekilde. Yakıtımız da bu şekilde geldi. Şimdi uçağımızın take off yani performans değerini işlememiz gerekiyor. Performans değeri için de şu sol üstte kalkış yapacak olduğumuz pisti bu dry ya da wet, örnek veriyorum, kalkış yapacak olduğunuz pistiniz ıslaksa bunu wet olarak seçebilirsiniz. Şu an pistimiz kuru olduğu için bu şekilde ilerliyoruz. Hesaplamalarımızı yapıp calculate diyoruz. Dilerseniz bunları bu şekilde gördüğünüz gibi kendiniz de elinizle girip set edebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada flex to temp 62. Mesela kendimiz girelim. Bu arada engine out, turn rate, bunları da karşılaştırıp kontrol edin arkadaşlar. Bunlar da önemli husus. Bakın 1520'ye 1520. Şimdi 1520 slash 1520 olarak bunu bir set edelim. Daha sonrasında sağ tarafındaki de 1520'ymiş. Bak bizde de 1510. 1520 olarak hemen bunu da düzeltelim. Flex to temp'imizi girmiştik. Ardından flap 1 slash Delta November 05 1 slash Delta November Delta November nokta 05. Flap'imiz olarak bunu set ediyoruz. 01 olarak mı set etti? DN 0.5. Birazdan inceleriz tekrardan. Ardından V1 ve V2 bu uçağımızın take-off'taki kalkış hesaplamalarına girmemizi sağlayacak. 149 149 olarak giriyoruz. Set edelim.
V2'miz da aynı şekilde 150 olarak uçağımıza set ediyor oluyoruz bu şekilde. Böylelikle de uçağımızın bakın take off hesaplamasını da gerçekleştirmiş bulunuyoruz sizlerle birlikte. Ardından altitude'umuzda olan buradan da uçağımızı 340'a setimizi et. Ardından buradaki vermiş olduğu uçağımızın metar bilgilerine göre de yerel basıncımızı ayarlıyoruz. Hatta şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz havalimanı meydanı durumunu öğrenmek için burada ATC.com var. ATC.com'a geliyorsunuz. Tekrardan AOC menüye basıyoruz. Ardından sağ üstteki yere geliyorsunuz. V2 Requesting. Buna bastığımız takdirde burada dilediğiniz uçacak olduğunuz havalimanına giriyorsunuz. Biz şu an örnek veriyorum Ordu'dayız değil mi? Ordu Havalimanı'nın ICAO kodunu giriyorum. Send diyorum. Dilerseniz bir de Sabiha Gökçen için çekelim. LTFJ olarak set ediyorum. Diyeceksiniz ki şimdi bunu nereden görüntüleyeceğiz? Onu da göstereceğim. Bu da uçağımızın hava durumunu, metarını size kolaylıkla çekebilmenizi sağlıyor. Şimdi buradan tekrardan geri geliyoruz. Ardından MCDU menü. Atsu'ya geliyoruz. AOC menüden bakın. En altta mesajları kontrol edebilmeniz için bir yer var. Birisi Ordu Havalimanı için, birisi Sabiha Gökçen için. İlk olanı açıyoruz. Bu Ordu Havalimanı için. Burada Ordu Havalimanı için kaç bin fitte broken bulut olduğunu gösteriyor. Hava sıcaklığımız, yerel basınç değerimiz ve rüzgarımız. Şu an Ordu Havalimanı'nda herhangi bir şekilde bir rüzgar bulunmuyor. Bir de gelin Sabiha Gökçen'i inceleyelim. Sabiha Gökçen'de 0.50'den 6 knotlık bir rüzgar var. Yine aynı şekilde burada gerekli bilgiler yer alıyor. Burada da Broken Bulut'un kaç bin fit seviyesinde olduğunu gösteriyor. Hava sıcaklığı yer alıyor. Yerel basıncı da yer alıyor. Kalkış yapacak olduğunuz pist eğer runway 24 sağ pisti ise, örnek veriyorum inecek olduğunuz pistiniz, rüzgarı burada yer alıyor. 06 sağ pisti ise rüzgar burada yer alıyor. 2-4 soldan kalkış yapacaksanız rüzgar bilgileriniz ya da iniş yapacaksanız tüm bilgiler burada yer alıyor. Arkadaşlar print diyerek bunu bilgisayarınızın masa üstüne de kaydedebilirsiniz. Ardından bu şekilde de dilerseniz inceleyebilirsiniz. En üstteki görmüş olduğumuzda 06 sağ pisti için vermiş olduğu bize rüzgar bilgisidir. Performans değerlerimizi de arkadaşlar bu şekilde sizlerle birlikte hesaplamış olduk. Yakıt değerimizi, performans, Uçağımızın climb. Burada tüm gerekli bilgilerini hesapladık. Buradan biliyorsunuz ki gitmek istediğiniz waypoint'e direct vermiş oluyorsunuz. Burada havalimanı için VOR frekansları mevcut. Burada VOR frekanslarına girdikten sonra yine chartlarınızdaki course değerlerinizi de set etmeniz gerekiyor. Burada da oluşturmuş olduğumuz acil durumlar için bir yer var. Bunu flight plan'e bastığınızda gidecektir. Bunu aktif etmeniz durumunda çalışacaktır. Şöyle bu şekilde kalabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü Airbus'taki size vermiş olduğum sonuna geliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip YouTube, Instagram ve TikTok'u takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram ve TikTok profilimize de YouTube profilimizden kolaylıkla erişebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz eğitim ya da istediğiniz farklı içerikler varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.